seksen lira. Tabii annesinin.
Son yıllarda iklim krizi giderek büyüyor. İnsanlık için büyük bir tehdit oluşturan iklim krizi, dünya üzerinde kuraklıkla kendini gösteriyor.
Yani kuraklık dediğimiz zaman Türkiye birkaç iklim bölgesi var. Bazı bölgeler hiç etkilenmiyor ama mesela İç Anadolu, e, Güneydoğu Anadolu bölgesi etkileniyor. iki bin yirmi bir yılı kuraklıkta maalesef tüm Türkiye'de problemli geçti. Şu anda yeni ekim, tahıl ekim sezonundayız. Özellikle buğday, arpa, mercimek gibi e, tahıl ekim sezonundayız. Normalde ekim başlamadan önce bir yağmurun düşmesi gerekiyor. Bir de ekim sonrası. Şu anda risk durumda. Örneğin Gappalan ve Şanlıurfa'yı konuşacak olursak genelde Ekim ayı sonlarına doğru yağış başlar. Kasım ayı içerisinde düzenli gider. İşte bu Kasım ayı içerisinde çiftçilerimiz buğday, arpa ve mercimeği toprakla buluşturur.
Yaşanan kuraklığın etkileri ülkemizde de kendini gösteriyor.
Kaçmış?
Son iki yıldır özellikle Güneydoğu bölgesinde düzenli yağışın olmaması nedeniyle çiftçiler korku yaşıyor.
Bu yıl çiftçiler buluşturdu ama maalesef yeterli yağış düşmedi. Meteoroloji Bölge Müdürümüzle bugün görüştüm. Şu ana kadar Aralık ayı, Kasım ayı içerisinde iki üç milimetre yağış düşmüş. Bu ne demek? Toprağı ancak ıslatıyor. Şu anda havada çok güneşli gördüğümüz gibi ve hızlı bir şekilde kurutuyor. Tohumu toprağa attığınız zaman o tohumun belli bir süre nemle karşı karşıya gelmesi gerekiyor ki filizlensin. Yani toprağı mesela şimdi açalım eğer gösterebilirseniz. Yani çiftçilerimiz e, ne yapıyor? Toprağı kuru bulduğu andan itibaren şu anda sulama yapalım mı diye stres içine girdi. Şimdi her çiftçimiz sulama yapamıyor. Harran Ovası, Suruç Ovası şanslı ama kırsalda çok sayıda tamamen doğal yağışlara bağlı çok sayıda çiftçimiz var. Onlar da maalesef kuraklıktan etkileniyor.
Yeterli yağışların olmaması nedeniyle çiftçilerin endişeli olduğunu ifade eden Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi ve Bitki Beslenme Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Ali Çullu, bölge şu an için tehdit altında ama hala şansımız var. Eğer bundan sonra yağış olursa o zaman bu kuraklıktan çok fazla etkilenmiş olmayız dedi.
Şimdi tohumu toprağa attığımızda o tohumun önce bir nem görmesi lazım. Toprak kuru olduğu andan itibaren filizlenmiyor. Bir de filizlendikten sonra, geliştikten sonra da o bitkinin gelişebilmesi için bir miktar daha nem olacak. Olmadığı zaman olmaz. Mesela buğday, mercimek, arpa gibi bitkiler iki parmak, işte iki buçuk parmak tohum aşağı atılıyor. Bakalım şimdi toprağa. Toprağa baktığımızda burada ne kadar kuru olduğunu göreceğiz burada. Şu anda mercimek var arazide. Şu anda burada arazide açtığımızda ne kadar kuru olduğunu, burada biraz nem var. Şurada mesela iki yüz santim tamamen kuru.
E, bu tür şartlarda belki birkaç gün idare edebilir ama birkaç gün sonra iklim böyle giderse, sıcaklık böyle giderse bu bitkiler biraz filizlenir. Sonra yeterli nemi bulamadığı için tekrar solar, kuraklık riskine girer. Bu nedenle ne yapacağız? Yani du- dua edeceğiz. Bundan sonraki yağışların dengeli ve düzenli olmasını isteriz. Kaçmış?